Evet arkadaşlar, yine Sakarya Irmağı'ndayız. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Hepinizin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun diyelim. Ve avımıza başlayalım. İnşallah iyi bir av günü geçiririz. Hepimize rast gelsin. Evet, vuruyor. Vuruyor. Evet. Evet, geldi balığımız sonunda. Evet. Kızıl kanat. Evet, kızıl kanat. Ya bunu suya geri iade edeceğiz. Boyutları yetersiz. Büyüsün de gelsin. Güzel bir balık. Evet, suya geri iademizi yapıyoruz. Hadi büyü de gel. Mantar artık büyük ya, hemen gömdüremiyor ha.
Mantar gözüküyor.
Evet, yine gezerek avlanıyoruz arkadaşlar. Yer değiştirelim dedik. Mevsim itibariyle yine etraf iyice yeşillenmiş. Yeşillikler maşallah coşmuş durumda. Ve daha önceden tuttuğum güzel bir yer var. Oraya şimdi bir olta atacağım, bakalım. Hayırlısı. Mantar sağ tarafa geldiği zaman o balık geliyor. Evet, vuruyor. Evet. Evet, geldi balığımız. Evet. Yine bir kepenez ama bu da yine Sınırda bunu da bırakacağız. Bugün ne hikmetse balıklar hep böyle biraz ufak çıkıyor. Güzel bir balık. Pırıl pırıl maşallah. Bunu da suya salacağız. Büyüsün gelsin. Evet, burada yer müsait, kenardan yavaşça bırakalım. Evet. Büyü de gel bakalım. Evet arkadaşlar, avımıza devam ediyoruz. Evet. <laughs> Zar zor kepenez geldi bu sefer de ama bu da ufak lan, senin şansına bir balık yiyeceğim dedin ya. <laughs> Neyse, olta çalışmaya başladı en azından ya.
Buraya göster.
Bu da güzel bir kepenez. Bunu da suya iadesini yapacağım. Biraz büyüsün de gelsin, hadi bakayım. Neyse. Büyük mantara vuracak şimdi. Mercan aslında kalmış. Belki çekeriz şimdi. Geriye doğru. Bugün de balıklar hep ufak balık geliyor arkadaş. Bir arkadaşla görüştük, balık havaya atmış herhalde, o yüzden oltaya gelmiyor diyor.
Mantar da ağaçların yanına geldim vuruyor yine. Evet. Evet, geldi balığımız yine. Maşallah bugün balıklar fabrikasyon gibi hep aynı boya. Yine iyi bir balık ama yine ufak tabii ki. Bunu da suya salımını yapacağız. Büyüsün de gelsin. Evet, da kenardan bırakıyoruz. Evet. Büyü de gel bakalım. Evet, avımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine yer değiştiriyoruz. Bu arada yer değiştirirken ufak tefek birkaç bilgi vereyim. En son balığa geldiğimizde suların yükseldiğini ve avlakların değiştiğini söylemiştik. Durum böyle olunca çok olta koparttık. Oltalarımızı sağlamlaştırmak için oltamızın ana bedenini 35'lik misineden yaptık. 35'liğin altına ufak bir fır döndülü klipsle beraber 30 santimlik 28'lik bir misine ekledik. O şekilde yaptığımız zaman oltalarımız daha sağlam oluyor. Kopsa bile alttan kopuyor. Uç kısmını değiştirdiğimiz zaman yine oltamızı yenilemiş oluyoruz. Tabii yem konusunu çok soran var. Yem arkadaşlar gördüğünüz gibi yine tavuk ciğeriyle avlanıyoruz. Bu şekilde avlarımız sürüyor. Hepimize rast gelsin. Evet, yine güzel bir yere geldik. Burada da güzel bir balık bekliyorum bakalım. Evet, vurmaya başladı. Evet. Evet. Geldi balığımız. Bu sefer de yine bir kefal geldi. Bu da ufak. Bunun da suya iadesini yapacağız. Güzel bir balık. Gördüğünüz gibi. Pırıl pırıl maşallah. Salalım da büyüsün gelsin. Hadi bakalım. Büyü de gel. Evet, avımıza devam ediyoruz.
Evet, sonunda bir porsiyonluk tuttuk.
Evet, bir tane 20 santimlik tuttu. Bu adam bir tane balık yiyeceğim diye duruyordu.
Bu.
Hadi Mert, bunu yersin artık. <laughs>
İnşallah.
Evet, vuruyor yine. Evet. Evet, geldi balığımız. Hey. Yine bir kızıl kanat. Tabii bu da biraz boyutları uygun değil. Bunu da suya salımını yapacağız. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir balık yine. Bırakalım büyüsün de gelsin. Bugün şansımıza böyle oldu. Hep balıklar aynı boy. Haydi bakalım. Büyü de gel. Evet. Balığımızı saldık. Avımıza devam. Artık avımızı sonlandırmadan son atışlarımızı yapıyoruz. Yine ağaç diplerindeyiz. Evet, vuruyor. Evet. Evet. Aldık yine bir tane. Evet. Güzel bir kepenez ama yutmuş. Güzel bir balık sonunda <laughs> geldi. Gerçi bu da çok büyük değil de.
İyi şapırt yaptı herhalde.
Belki yer gene 22-20 santim. Oo, yutmuş ya bu. Evet arkadaşlar, yine bir avımızın daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi böyle ağaçlık bölgelerde ufak 2 onluk bir kamışım var, onunla avlanıyorum. Bugün gene güzel bir av yaptık. Şansımıza büyük balık çıkmadı. Bugün hep balıklar ufaktı. 8 balık yakaladık. Saldık çoğunu. Bir iki tanesini alıkoyduk. Biri oğlum yiyeceğim dedi. Biri de iğne yutmuş artık, çıkaramadık şey olarak. Bugün de nasip böyleymiş diyelim. Daha iyi avların sizlerin olması ümidiyle hepinize rast gelsin.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take.